Herkese merhaba. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz, sevdiklerimizi mutlu etmek, onlara değer verdiğimizi göstermek için en güzel yollardan biri de hediyeler değil mi? Hele ki aşkınızı tazeleyecek, romantizmi doruklara çıkaracak bir hediye arayışındaysanız, doğru yerdesiniz. Bu videomuzda sıradanlıktan uzak, kalpleri ısıtacak, romantik hediye fikirlerini sizin için derledim. Hazırsanız, aşkınızı konuşturacak o muhteşem hediyelere birlikte göz atalım. Unutmayın, önemli olan hediye değil, o hediyeyi verirken hissettirdiklerinizdir. Kişiye özel hediyeler her zaman daha anlamlı ve değerlidir, değil mi? Sevgilinize, ona verdiğiniz değeri her zaman hatırlatacak bir hediye arıyorsanız, kişiselleştirilmiş takılar tam size göre. Üzerinde isminin yazılı olduğu şık bir kolye ya da tanışma tarihinizin kazılı olduğu özel tasarım bir bileklik. Düşünsenize, sevgiliniz bu özel parçayı her taktığında sizi hatırlayacak. Kalbinizde taşıdığınız o büyük aşkı hissedecek. İster gümüş, ister altın, isterseniz de daha modern tasarımlar. Seçenekleriniz sonsuz. Kişiselleştirilmiş takılar sadece şık birer aksesuar değil, aynı zamanda sevginizi ölümsüzleştirmenin en zarif yollarından biri. Unutmayın, önemli olan gösteriş değil, samimiyet ve incelik. Sevginizi yansıtan o özel parçayı bulmak için biraz araştırma yapmanız yeterli. Teknoloji ne kadar gelişse de el yazısıyla kaleme alınmış bir aşk mektubunun yerini hiçbir şey tutamaz. Katılıyor musunuz? Sevgilinize olan duygularınızı romantik bir dille anlattığınız, içten ve samimi bir mektup. İşte size kalpleri fetheden bir hediye fikri daha. Mektubunuzu daha da özel kılmak için güzel bir kağıda, dolma kalemle yazabilir. Hatta sevdiğiniz bir çiçeği kurutup arasına koyabilirsiniz. Mektubunuzu romantik bir anıya atıfta eden şık bir kutu içinde sunmayı da unutmayın. Belki yıllar sonra bile sevgiliniz bu mektubu eline aldığında o günkü heyecanı yeniden yaşayacak, aşkınızın ilk günkü gibi taze kalmasını sağlayacak. Unutmayın, kelimelerin gücünü asla hafife almayın. Hazır alınmış hediyelerin yerini hiçbir şey tutmaz diyenlerdenseniz, bu bölüm tam size göre. Sevgilinize olan hislerinizi yansıtan el emeği, göz nuru bir hediye hazırlamak, ona verebileceğiniz en değerli hediyelerden biri olacaktır. Peki, neler yapabilirsiniz? İşte size birkaç fikir. Birlikte çekildiğiniz fotoğraflarla dolu, romantik şarkı sözleriyle süslenmiş el yapımı bir albüm. Ya da sevdiğiniz fotoğrafınızı koyabileceğiniz şık bir çerçeve. Hatta biraz daha ileri gidip sevgilinizin çok istediği bir eşyayı kendiniz yapmayı deneyebilirsiniz. Unutmayın, önemli olan pahalı hediyeler değil, samimiyet ve emektir. Sevgiliniz, sizin için zaman ayırdığınızı, ona özel bir şeyler hazırladığınızı bilmekten mutluluk duyacaktır.
Chapter dört. Eşli aktivite hediyeleri. Birlikte yeni maceralara yelken açın. Sevgilinizle birlikte yeni deneyimler yaşamak, ilişkinizi daha da güçlendirmek ve unutulmaz anılar biriktirmek için harika bir yol, değil mi? O halde eşli aktivite hediyeleri tam size göre. Dans etmeyi seviyor musunuz? Tango ya da salsa kursuna birlikte katılın, tutkunuzu ateşleyin. Yemek yapmaya ne dersiniz? Profesyonel bir şeften yepyeni tarifler öğrenin, mutfakta romantik anlar yaşayın. Biraz da adrenalin mi istiyorsunuz? O zaman sizi heyecan dolu bir maceraya davet ediyorum. Kaçış odası. Unutmayın, önemli olan birlikte kaliteli zaman geçirmek, yeni hobiler edinmek ve aşkınızı tazelemek. Chapter beş. Kapsül hediyesi. Her açıldığında yeni bir sürpriz. Sıradanlıktan uzak, yaratıcı ve eğlenceli bir hediye mi arıyorsunuz? O zaman kapsül hediyesi tam size göre. Sevgilinizin her açtığında yüzünü gülümsetecek küçük sürprizler sakladığınız bu özel kutu, ona unutulmaz bir deneyim yaşatacak. Peki, kapsülün içine neler koyabilirsiniz? Sevgilinizin sevdiği atıştırmalıklar, romantik notlar, birlikte çekildiğiniz fotoğraflar, hatta ona olan hislerinizi anlatan minik mektuplar. Kısacası hayal gücünüzün sınırlarını zorlayabileceğiniz birbirinden özel sürprizler. Kapsül hediyesi sadece bir hediye değil, aynı zamanda sevgilinize olan sevginizi göstermenin eğlenceli ve yaratıcı bir yolu. Emin olun, sevgiliniz bu özel hediyeyi çok sevecek. Chapter altı. Lüks parfümler, kokunuzla hatırlanmanın zerafeti. Kokuların hafızamızda ne kadar güçlü bir yere sahip olduğunu biliyoruz. Peki sevgilinize her kokladığında sizi hatırlatacak, şık ve kalıcı bir hediye vermeye ne dersiniz? Lüks bir parfüm, hem şık hem de anlamlı bir hediye arayanlar için ideal bir seçenek. Sevgilinizin zevkine uygun, karakterini yansıtan bir parfüm seçerek ona kendisini özel hissettirebilirsiniz. Unutmayın, parfüm seçimi oldukça kişiseldir. Bu yüzden, sevgilinizin beğendiği notaları, kokuları göz önünde bulundurarak ona özel bir seçim yapmaya özen gösterin. Kim bilir, belki de seçtiğiniz bu parfüm sizinle özdeşleşecek, aşkınızı simgeleyen bir kokuya dönüşecek. Modaya uygun aksesuarlar, şıklığını tamamlayan detaylar. Sevgiliniz modayı takip etmeyi seviyor ve şık görünmekten hoşlanıyorsa, modaya uygun aksesuarlar harika bir hediye seçeneği olabilir. Şık bir saat, gözlük, zarif bir çanta ya da şık bir kemer. Seçenekleriniz sonsuz. Önemli olan, sevgilinizin tarzını ve ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak ona gerçekten kullanabileceği ve beğeneceği bir hediye seçmek. Modaya uygun aksesuarlar, sevgilinizin stilini tamamlayacak ve ona kendisini özel hissettirecektir. Unutmayın, küçük dokunuşlar büyük farklar yaratır. Bazı klasikler asla eskimez. Çikolata ve şampanya romantizmin vazgeçilmez ikilisi olarak yıllardır kalplerimizi fethetmeye devam ediyor. Sevgilinizin sevdiği çikolatalarla dolu bir hediye kutusu ya da kaliteli bir şişe şampanya, ona unutulmaz bir sürpriz yapmak için harika bir seçenek. Hatta bu ikiliyi bir araya getirerek daha da romantik bir atmosfer yaratabilirsiniz. Çikolata ve şampanya keyfini romantik bir müzik, loş ışıklar ve güzel bir masa düzeniyle taçlandırarak sevgilinizle baş başa, unutulmaz bir akşam geçirebilirsiniz.
Sevginizi göstermenin en tatlı yolu mu? Elbette kendi yaptığınız lezzetlerle. Sevgilinizin kalbine giden yol midesinden geçiyorsa, ona kendi ellerinizle hazırlayacağınız bir tatlı, onu çok mutlu edecektir. Kalp şeklinde kurabiyeler, özel olarak süslenmiş bir pasta ya da sevdiği meyvelerle hazırlayacağınız nefis bir tatlı. Seçenekler sınırsız. Önemli olan, sevginizi ve emeğinizi katarak hazırlayacağınız bu lezzetlerin sevgilinize unutulmaz bir deneyim yaşatması. Unutmayın, birlikte yemek yapmak, mutfakta keyifli vakit geçirmek de en az yediğiniz yemek kadar değerlidir. Bazen en güzel hediyeler, en basit olanlardır. Sevgilinize olan hislerinizi anlatan, içten ve samimi bir kart, ona verebileceğiniz en anlamlı hediyelerden biri olabilir. Hazır kartlar yerine kendi yaratıcılığınızı kullanarak ona özel bir kart hazırlamaya ne dersiniz? Renkli kartonlar, kalemler, kurdeleler, hayal gücünüzü kullanarak sevgilinizi gülümsetecek, ona kendisini özel hissettirecek bir kart tasarlayabilirsiniz. Unutmayın, önemli olan gösteriş değil, samimiyettir. Sevgiliniz, sizin için zaman ayırdığınızı, ona özel bir şeyler hazırladığınızı bilmekten mutluluk duyacaktır. Evet arkadaşlar, romantik anlar yaratmak için birbirinden güzel hediye fikirlerimizi paylaştık. Unutmayın, önemli olan sevginizi göstermek, sevgilinizi mutlu etmek. Hediye sadece bu güzel duygularınızı ifade etmenin bir aracı. Umarım bu video size ilham vermiştir. Siz de sevgilinizi şımartmak, ona unutulmaz bir sürpriz yapmak için bu fikirlerden yararlanabilirsiniz. Hangi hediyeyi seçerseniz seçin, sevginizi ve samimiyetinizi de eklemeyi unutmayın. Çünkü en değerli hediye, içten gelendir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.